Sen o zaman bunu ayarla.
İstasyona kadar gelme abi. Üç kişi arkaya yaparız. Sıkıntı yok. Sedat, istasyona kadar İsmail abi.
Sen bunu ayarla.
Ses versene.
Gel Çağlar. Life Bursa'dan merhabalar değerli Bursasporlular. Yeşil Beyaz takımın iki bir kazandığı karşılaşmanın ardından hem Özer Hoca'yı hem de oyuncuları bekliyoruz ama öncesinde hemen Çağlar Ergin'le kısa bir değerlendirmede bulunalım. Çağlar, bugün güzel bir galibiyet. Sonunda uzun bir dönemin ardından on dördüncü on beşinci sıralardan, on altıncı sıralardan kurtulup on beşinci, on birinci sıraya yükselen bir Bursaspor var.
Evet. Evet.
E, puanımızı da otuz dokuz yaptık. Artık bu sezonu e, rahatça geçirebileceğiz diyebiliriz kalan maçlarda. Ama tabii ki camianın da hemen kale, kağıdı kalemi alıp <laughs> acaba playoff olur mu?
Seviyoruz, evet.
Günden güne playoff olur mu sorularını sorduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, bundan sonrası kalan haftalarda Bursaspor için ne getirecek?
Abi şunu söyleyeyim, artık en azından şunu yapabiliriz. Ee, Bursaspor'un küme düşmeyle alakalı bir soru işareti ya da endişesi an itibariyle çok fazla kalmadığını dile getirebiliriz. Matematiksel olarak bu devam etse dahi artık ihtimal dahilinde e, bu süreci hemen hemen ortadan kaldırdık. Bunu konuşmamıza gerek yok. Ee, yukarı yönlü hareket noktasında da ya Bursaspor'un hedefi, hedef hedef diye hep bahsettiğim için söylüyorum. Bursaspor'un hedefi her zaman en yukarısıdır. Zaten Bursaspor'un bulunduğu bu ligde bir hedef koyma ihtiyacı yok yani. Bu ligden kurtulmak yani hedef. Ana hedef hep bu. Ee, bu noktada baktığınız zaman e, hoca geliyor, sonra devam edelim.
Evet, Özer Hurmacı da, Özer Hoca da şu anda. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar. Tamam, nasıl? Yakın, uzak. İyiyim böyle.
Ho- Hocam üçte üçle bu haftayı da kapadık. Bundan sonrası için neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok mutluyum öncelikle. Zor maç olacağını söylemiştim. Maçtan önce de söylemiştim. Ama kazanacağımıza inanmıştık. Oyuncularım da, ben de, ekip olarak. Gerçekten çok güzel bir birliktelik var. Bunu size söylemeye çalıştım. Böyle de devam edecek inşallah.
Yani çok mutluyum. Oyuncularımı da bütün herkesi, sağlık ekibinden tutun, malzemecisinden tutun, teknik ekibinden tutun, oyuncu ekibinden tutun, yönetiminden, başkanından herkes güzel bir şekilde, inanmış bir şekilde ilerliyoruz. Herkesi tebrik ediyorum. Büyük Bursaspor taraftarına armağan olsun diyorum.
Hocam sekiz dakikada oyunda kaldınız. Bir anlamda kendinizi oyuna aldınız gibi oldu. E, neler hissettiniz saha içinde?
Ee, neler hissettim saha içinde? Şöyle, e, hamle şansım kalmadı gibi gözüktü. Çünkü ofansif oynayan oyuncularımızın biraz e, sıkıntıları var. Cenk de yok biliyorsunuz. Berat da kenara gelip hocam oyundan e, çıkmak istiyorum, biraz yorgunum, kramp girmeye başladı deyince böyle bir hamleye e, düşündüm. Hatta bir birken düşündüm. E, sonrasında hemen o an e, güzel bir gol bulunca e, o hamleyi beklettik ve defansif takım savunmasını biraz daha güçlendirdik. Çok şükür e, dediğim gibi zoraki durum olmadığı durum olmadığı sürece e, oynamak istemiyorum ama bazen böyle e, zoraki durumlar olabilir. E, saha dışından yapamadığımı belki saha içinden yapıp takım arkadaşlarımı, kardeşlerimi ateşleyebilirim. O yüzden bu e, hamleyi de joker olarak öyle cebimde tutmak istiyorum.
E, rakip takım oyuncu, rakip takım teknik direktörüyle Hasan Ayaroğlu arasında bir gerginlik oldu ve Hasan Ayaroğlu'nun boğazını sıktı rakip takım teknik direktörü Ahmet Yıldırım.
Hocam rakip
Evet.
E, o sırada sahada nasıl bir kargaşa oldu?
Tam olarak tam olarak pozisyonu görmedim.
Hakemin bir, bir hamle yapmasını bekliyorduk.
Evet evet tam olarak pozisyonu görmedim. Hasan'ı sakinleştirmek için zaten hemen içeriye girdim. Ee, oyuncuların e, teknik direktörlerle, yani hocaların oyuncularla e, daha az iletişim olması gerektiğini düşünüyorum. E, onların muhatapları birbirleri değil. O yüzden e, tatsız bir durum. E, öyle veya böyle futbolun içinde kalmamız lazım. Saha içinde kalmamız lazım. Futbolun güzel yanlarını konuşalım, futbol konuşalım, böyle şeyler konuşmayalım derim.
Sorusu olan var mı?
Var mı sorusu olan?
Teşekkür ediyoruz hocam.
Yok mu sorusu olan?
Hocam soru soralım o zaman.
Sor tabii hadi.
Hocam maç bir birdi. Siz oyuna girmek istediniz. Az önce söylediniz ama yani e, beraberliği dahi kabul etmeyen bir Özer Hurmacı mı göreceğiz biz her maçta?
Evet. Hah. Kim sormuştu onu geçen sefer? Aramızda yok. Oktay abi.
Oktay.
Tüh. Evet, her maçı kazanmak isteyen bir Bursa, Bursaspor olacak.
Yani siz o yüzden girdiniz değil mi oyuna?
Evet. Zoraki durum dediğim de bu yani.
Güzel alakalı.
Evet. Maç kazanmak için girebiliriz her zaman oyuna.
Hocam ayrıca şunu da söyleyelim. Eski oranla e, mesela bugün rakibi görüyoruz. Çok e, temaslı oynamayı seven bir rakipti. Hakem de buna <clears throat> çoğu pozisyonda da göz yumdu. Ama Bursasporlu oyuncuların son dönemlerde özellikle sizin döneminizin ardından kırılgan olmadığını gördük ve rakiple e, didişen bir oyuncu grubu var. Bazı oyuncular da bu şekilde.
Evet.
E, bu takımı seviyor musunuz?
Bunu her zaman bunu her zaman söylüyorum, evet. Ciddi, sert, birbiri için mücadele eden, birbiri için koşan, problem çözmekten yorulmayan, birbirini sürekli pozitif motive eden bir grup görmek istiyorum dedim. E, bunu da yapıyoruz. Evet, ikili mücadelelerde daha sert ve temaslı oynamamızı istiyorum. Evet, bunu da yapıyoruz. Erzincan takımı gerçekten iyi bir takım. Bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldık. Ee, dediğiniz gibi bu hafif tatlı sertliği de maalesef futbolun içinde var. Kazanmak için bunu yapmamız gerekiyor ve yapacağız.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Evet, değerli Bursasporlular, hemen Özer Hurmacı da alkışlarla şu anda diğer tarafta bekleyen bir grup vardı. Ee, Çağlar, hocanın açıklamalarını da gördün.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
E, kaldığımız yerden devam edelim. Hoca e, tabii ki mutlu. E, üçte üç yapan bir Bursaspor var ki çok uzun süredir üç maç üst üste zaten kazanmayı e, unutmuştuk cami olarak biz de. E, hoca gelmeden önce söylediğim cümleye devam edeyim. Bursaspor'un zaten bu ligde hedef hedef diye bahsettiğimiz şey bu ligden bir an önce kurtulmak. E, bu noktada tüm maçları kazanma parolasıyla çıkmamız çok normal. E, şu ana kadar da Özer Hoca'nın e, ekibiyle beraber geldiği süreç itibariyle de farklı bir sonuçlarla karşılaşmadık. Hep kazandık. İnşallah sezon sonuna kadar da böyle devam ederse farklı şeyleri konuşabiliriz. E, ben halen e, playoff'la alakalı çok böyle e, teşvik dolu konuşma tarafında değilim. Çünkü hani şu anda bir hava var, güzel bir ortam var. Bir baskıyla bunu çok e, yoralım, dağıtalım istemiyorum. İnşallah e, ilerleyen süreçte kazanmaya devam edersek o zaman kendimizi bir anda orada bulacağız zaten. Bugün e, sıralamada üç sıra dört sıra bir anda yukarı çıktık. Bu süreç böyle devam ettiği müddetçe biz hepimiz mutlu olmaya <laughs> devam ederiz yani.
Çok teşekkür ederim Çağlar. Ağzına sağlık. Bu arada e, diğer basındaki arkadaşlar da ayrıldı ama oyuncu grubundan zannediyorum al- alacağımız olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum.
Gelen olacak mı?
Bartu da evet, Bartu'yu da göremiyorum şu anda. Cemal abiyi alayım Çağlar'cığım ben de. Hemen kısa bir yorum alacağım Cemal abi. Hemen çok kısa alayım.
Tamam. Ee, önemli olan ya Bursaspor e, önemli olan makus talihini kırmasıydı bana göre. E, bu bunca yıllarda hep eşik atlama maçları var diyorduk. Onları hiç atlayamıyorduk. Sürekli kaybediyorduk o maçlarda. Ama bugün Bursaspor üst üste üçüncü maçını kazandı. Şimdi elimizdeki kağıt kalemler bir hafta sonra Düzce maçından sonra çok farklı boyutlara gelecek diye düşünüyorum Adnancığım.
Şeyler konuşacağız. Cemal abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Evet değerli Bursasporlar, maçın ardından hem Çağlar Ergin hem Cemal abiyle maçı değerlendirmeye çalıştık ve Özer Hoca'yla da e, röportajımızı gerçekleştirdik. Bursaspor üçte üç ile haftayı otuz dokuz puanla kapadı. otuz birinci haftayı otuz dokuz puanla kapadı ve ligde şu anda on birinci sırada yer alıyorlar. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı hafta sonları diliyoruz.